Olamazsın.
Jinga!
Ne?
Jinga! Jinga! Ha? Bu çocuk...
Bu kim böyle?
Ha.
Etrafında bir çeşit güç kalkanı olmalı. Yoksa bu düşündüğüm şey mi?
Bildiniz.
Ha?
El Drago. İşte yasak Beyblade dostlarım.
Yasak Beyblade bu mu?
<laughs> Evet, çok garip. Ryuga'nın bu kadar çabuk El Drago'yu kontrol edecek kadar iyileşmesine çok şaşırdım doğrusu.
Seni yeneceğim. Bütün eğitimlerim ve çalışmalarım beni bu ana hazırladı. Sakın hata yapma. Seni yeneceğim ve El Drago'yu alacağım dostum.
Görüyorum ki bu iş böyle hallolacak. İşte başlıyor. Jinga Hagane gücünün ve Pegasus'un gücünün birleşimi her nasılsa Ryuga'nın bu kadar çabuk iyileşmesini sağladı. Ne ironik, öyle değil mi? Hiçbirimiz bu kadar iyi gidemezdi. Bu durum daha önce yaptığımız planlara gayet güzel uyuyor.
Ha?
Bence kendini fazla büyütüyorsun.
Evet, ilk planın bizi ele geçirmek olmalıydı.
Eğer kendinize Beyblade'çi diyorsanız Beyblade hakkındaki asıl gerçeği bilmiyorsunuzdur. Beyblade'lerin içinde inanılmaz bir güç bulunur. Antik çağlardan beri Beyblade'lerin tarihi değiştirdiği anlar var ola gelmiştir. Beyblade'lerin gücü nehir, hatta okyanus yataklarını değiştirmek için kullanılmıştır. Büyük orduları yenmek ve büyük imparatorluklar kurmak için kullanılmıştır. Hatta bir kişi dünyayı yönetme ve doğal afetler için kullanıldığını söylemiştir. Evet, bu doğru. Bir Beyblade'in içindeki saklı, muazzam gücü yönetebilen dünyayı da kontrol edebilir.
Ama bu imkansız. Buna inanmıyorum.
Beyblade'lerimizde o kadar büyük güç var mı?
Evet Kyoya. Bütün Beyblade'ler arasında yalnızca biri en zalim, en azametli gücü içinde barındırır. O da El Drago'dur.
Ve El Drago tarafından seçilen kişi olarak ben dünyanın en güçlü Beyblade'çisiyim.
Demek en güçlünün kendin olduğunu düşünüyorsun. Lütfen beni güldürme.
<laughs> O zaman son gülenin kim olacağını göreceğiz. Anlaştık mı? Mersi.
Evet efendim.
Bu da ne?
Bakın.
Bir Beyblade sahası.
Hadi Jinga, başlayalım. Sana gerçek bir şampiyonun gücünü gösterme vakti geldi.
Elinden geleni yap.
Şimdi Rayuga, uzun uykudan yeni uyanmış olsam bile içindeki El Drago gücü zaten şiddetliydi. O gücü bütün azametiyle ortaya çıkar.
El Drago'nun planlarınıza hizmet etmesine izin vermeyeceğim.
Ha, öyle mi? Beni izle. Başlamayı düşünmüyor musun? Hı, hı.
Üç, iki, bir, hadi fırla!
Üç, iki, bir, hadi fırla!
Anneciğim!
Pegasus!
Pegasus!
Hayır, bu işe yarayabilir.
Peki iyi gidiyor. Sahanın eğimini hızını artırmak için kullan. Ve tek seferde o Beyblade'in işini bitir. He.
Olamaz. Az önce ne oldu?
El Drago karşı yönden gelerek Pegasus'un yoluna çıktı.
Bu imkansız. İki Beyblade çarpıştığında normalde böyle giderler. Ya da böyle mi giderlerdi? Yoksa böyle miydi? Aa, başım dönmeye başladı.
Bir dakika bekleyin.
Ha?
Biliyordum. Hey şuna bir bakın.
Ha?
Normalde Beyblade'ler sağa doğru döner ve birbirlerine çarpmadıkları sürece sola doğru dönerler. Yani Beyblade mücadelesinde birbirlerini takip eden Beyblade'ler aynı yöntemi izler. Bakın, Beyblade'lere bakın. Sağdan sola dönüyor.
Ha? Sola dönüyorlar, neyi kastediyorsun?
Bir Beyblade'in böyle döndüğünü hiç duymamıştım.
Ama doğru söylüyorum. Bunun nedeni çıplak gözle görülemeyecek kadar hızlı dönüyor olması.
<laughs> Demek anladınız sonunda. Beyblade'lerin dünyasında belki bunu not almak isteyebilirsiniz. Sola doğru dönen tek Beyblade zalim El Drago'dur.
Ne yani?
El Drago'nun yasak Beyblade olarak tanınmaya başlamasının asıl nedeni işte budur.
Sen neden söz ediyorsun?
Neden biraz aklınızı çalıştırmıyorsunuz? Bir mücadelede bir Beyblade sağa dönerken diğer Beyblade sola dönerse neler olur?
Dönüş hızı artar. Böylece darbe anındaki saldırı gücü inanılmaz bir hale gelir.
Ve karşı yönden böyle bir Beyblade geldiği zaman kaçma şansını sıfıra indirir.
Yani ne savunma türü ne de dayanıklılık türü bir Beyblade.
Evet, muazzam gücüyle rakiplerini parçalayarak yok ediyor. İşte bu sola doğru dönme gücünü içinde barındıran tek yasak Beyblade El Drago.
Aa, Jinga!
Anlamıyorum. Pegasus'un türü saldırı. İş saldırı gücüne geldiğinde kaybetmemesi gerek.
O zaman nasıl oluyor da Jinga zor durumda kalıyor?
İşte bunun yüzünden.
Ha?
Av çemberindeki üç ejder ve metal kapağındaki üç bıçak sayesinde saldırı anında bunlar inanılmaz bir saldırı dizisi ortaya çıkarıyor.
Pegasus! Aa!
Bu Jinga ne kadar da güçsüz.
Jinga!
Bu, buna bakamayacağım.
Hayır, ben iyiyim.
Ha?
Ha?
Pegasus ve ben o kadar kolay pes etmeyeceğiz. Ne olursa olsun onu yenmek zorundayım. Ryuga'yı kendi evinde hemen durdurmak zorundayım.
Pekala Jinga.
Şimdi kaybetmenin sırası değil. Ryuga yeni uyandı. Gücünü tam anlamıyla kazanmış olamaz. Eğer onu yenmeyi düşünüyorsam bunu bir an önce yapmak zorundayım. Fırla Pegasus!
Kötü hamle. Neden yenilmek için bu kadar acele ediyorsun?
Hiç sanmıyorum. Bana yapacağım bütün saldırılardan kurtulabilirim.
Sen öyle san. Madem kurtulabiliyorsun kanıtla o zaman.
Ee, bu hiç iyi değil.
Bekle, dayan. Bunu... Bunu daha önce görmüştüm. Heh, işte buldum.
Bu seninle kapışırken kullandığı strateji.
Rakibinin gücünü kullanıyor. Dönüş hızı Pegasus sayesinde artıyor. İşte bizim Jinga.
Sıkıştım, sıkıştım.
Ha! Şimdi Pegasus! Fırla! Özel hamle. Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı. Fırla! Özel hamle. Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı.
İşte bu kadar.
Bu en kötüsüydü. <laughs>
Ha, ne?
Ha?
Ha?
Güzel.
Pegasus!
Olamaz.
Ginga'nın özel hamlesi El Drago üzerinde hiç etkili olmadı.
A- ama neden?
Pegasus! Buna inanamıyorum.
İnanabilirsin. <laughs> Şimdi anladın. Eldrago'nun yasak Beyblade olarak bilinmesinin bir nedeni daha var. Şey, gördüğün gibi Ginga, rakibine saldırdığı anda Eldrago rakibinin gücünü emmek için gizli karanlık gücünü kullanıyor. Bunu görebilirsin.
Ne?
Bunların hepsini o Beyblade mi yapıyor?
Yani bunun anlamı...
Doğru bildiniz. Ginga Pegasus'un gücünü artırmak için Eldrago'nun gücünü kullanmaya kalktı ama tam tersi ortaya çıktı. Pegasus Eldrago ile çarpıştığında her seferinde gücünden birazını kaybetti. Ne kadar acı verici, öyle değil mi?
Doji, bu çok saçma. Ne kadar çok mücadele edersen rakibine o kadar enerji veriyorsun.
Peki şimdi ne yapacağız?
<laughs> Aslına bakarsanız yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hiçbir Beyblade Lightning Eldrago'ya karşı koyamaz.
Ne şimdi ne de daha sonra. Ne de burada kazanabilir. Ve işte her şey böyle sona erdi, anladın mı kapış? Sorun nedir? Asla kazanamayacağını öğrendikten sonra pes mi ettin yoksa dostum? Pekala, o zaman işimiz bitti mi?
Ginga!
Endişelenme, Ginga iyi.
Ufakla istediğin kadar teselli et. Ginga yine de kaybedecek. Pekala Rayuga, bence bu mücadeleye bir son vermenin vakti geldi.
Ha, Eldrago!
Hayır! Pegasus!
Bu iş daha bitmedi. Ayağa kalk Ginga. Seninle işim daha bitmedi. Daha uzun bir süre var. Ayağa kalk ve yüzüme bak.
Rayuga!
Hadi! Peki başka ne yapabilirim ki? Sıradaki hamlem ne olabilir?
Hmm, zaman doldu. Canımı sıkıyorsun Ginga.
Hayır!
Ginga!
Ben iyiyim.
Emin misin?
Eldrago çok güçlü.
Senin için bile mi çok güçlü Ginga?
Haklılar mı? Rayuga'yı yenemez miyim yoksa? Eldrago'yu durduramaz mıyım?
Sen bir tehdit bile sayılmazsın Jinga. Git de babandan daha iyi bir Beyblade iste, senin için daha iyi olur.
Ha?
Unutmadan söylemeliyim ki o ihtiyarla Beyblade'inin ikinci sınıf olduklarını hep biliyorum, biliyor musun?
Ne dedin sen? Seni doğru mu duydum pek emin değilim. Eğer bir kez daha babamla dalga geçmeye cesaret ettiğini duyarsam bunun bedelini senden alırım. İnan bana dostum.
Ha? Jinga!
Bunu binlerce kez söyleyeceğim. Babam beceriksizin tekiydi. Eğer ailesi yeterince sıkı olmazsa bu durumda oğullarının nasıl olmasını beklersin ki? Aynı şimdi ayaklarıma kapan, tıpkı babanın kapandığı gibi.
Jinga!
Biraz sakin ol.
Babam dünyanın en iyi Beyblade'çisiydi. Sakın benimle uğraşma. Sana söyledim. Sen hiçbir zaman affetmeyeceğim tek kişisin. Fırla Pegasus. Ben kazanacağım. Seni yeneceğim.
Jinga, sakinleş.
Öylece saldırırsan mücadeleyi kazanamazsın.
Yine gücünü emmesine neden olacaksın. Rahatla da hep beraber bir plan düşünelim. Beni duydun mu?
Plan falan istemiyorum.
Ha?
O zaman ben de ona daha çok güç veririm. Ona o kadar çok güç vereceğim ki neye uğradığının farkına varamayacak. Tamamen yok olacak.
Jinga!
Jinga'nın daha önce böyle davrandığını hiç görmemiştim.
Kimse görmedi. Jinga'ya bir şeyler oldu.
Bu çok kötü. Eğer bu şekilde devam ederse sonunda Pegasus mahvolacak.
Sakın durma Pegasus. Onu itmeye devam et.
Ah. <laughs> Güzel. İşte güç bu. Daha fazla sinirlen, sinirlen, sinirlen. Ne kadar sinirlenirsen Eldrago o kadar güç kazanacak.
Evet, şimdi anladım. Elbette Rayuga bu gücü tamamen anlamayı daha önceden de başarmış.
Söyler misin neler oluyor?
Doji!
Eldrago rakibinin gücünü emiyor ve o güce kendi sahip oluyor. Ve bu gücü maksimum seviyede kullanabilmesi için bol miktarda olumsuz enerjiye ihtiyacı var. Bu yüzden Rayuga Eldrago'yu ilk kez aldığında sahip olduğu bütün enerjiyi kullanmıştı. Ve iyileşmek için uzunca bir süre uyuması gerekiyordu. Ama bu sefer dostlarım,
Hı?
Aa, hayır.
Jinga hayır.
Bu olamaz.
Jinga'nın öfkesi Eldrago'ya muhtemelen emebileceği bütün gücü toplamasını sağlıyor.
Yasak Beyblade. Eldrago güçlenebilmek için öfkenin ve hırsın negatif enerjisini emiyor. Bu olağanüstü bir Beyblade.
Hadi biraz daha, biraz daha beni bu zayıf saldırılarla yenebileceğini mi sanıyorsun? Bir korkak gibi saldırıyorsun.
Kes şunu! Yeter artık, yeter!
Ryuga'nın iyileşme yüzdesi doksan beşe ulaştı. doksan sekiz yüzde yüz, yüzde yirmi, yüzde yirmi buçuk, yüzde yirmi üç çeyrek. <laughs>
Bakın Ryuga, Gingka'nın öfkesini bilerek körüklüyor.
Ama bu adil değil. Ha?
Bir Beyblade mücadelesi yalnızca rakibini yok etmek değildir. Aslında omuz omuza mücadele etmek için oluşturduğunuz dostluktur.
Gingka, bunu sakın yapma.
Evet, yapacağım. Çünkü Beyblade'in birazdan sana saldıracak.
Sen tanıdığım Gingka değilsin.
Kalbini tıpkı masmavi gökyüzü gibi açıkça ortaya koymak zorundasın. Fırla Pegasus! Eldrago'yu yok et!
Bunu yapma Gingka. Bunu sakın yapma.
Yok et onu!
Kes şunu. Kes şunu Gingka.
Aaaa!
Sen amacına hizmet ettin. Bu işi birazdan bitireceğim.
Ha? Ne? Ejderhalar hareket etti.
Kara hamle. Ejderha İmparator'un yükselen acı saldırısı.
Evet.
Pegasus! Ne?
Gingka.
Hmm. Pekala, çok eğlendim Gingka. Evet, Eldrago'yu öfken enerjiyle doldurduğu için teşekkür ederim. Bir Beyblade'çinin ruhu en sevdiği yemektir.
<laughs> Görünüşe göre Ryuga'nın tamamen iyileşmesine yardım eden yine sen oldun Gingka. Bir kez daha oyunumuzda ironi kendini gösterdi. Ha, bu arada teşekkürlerimi lütfen kabul et Gingka.
Toshi, hadi gidelim.
Tamam.
Artık vakit geldi. Mücadele Beyblade'çiler için hazırlıklara başlamak için harekete geçelim.
Tamam Ryuga.
İyileşmesine mi yardım ettim? Ona yardım ettim. Eldragon'un dönmesi benim hatamdı. Özür dilerim baba.
Aa, Jinga.
Hayır.